3D yayınlarından çok güzel bir analitik sorusunu anlatmaya çalışalım. ABCD bir kareymiş ve karemiz B köşesi etrafında döndürülmüş. Yeni durumda AB kenarı x eşittir eksi 24 doğrusu ile eşit iki parçaya ayrılmış. Sorulan şey de x eşittir eksi 24 doğrusunun AD doğrusunu kestiği noktanın ordinatı. Hemen bir x eşittir eksi 24 doğrusunu çizelim. X eşittir eksi 24 doğrusunu böyle resmedersek sorulan şey bu doğrunun AD doğru parçasını kestiği nokta, yani şu noktanın ordinatını bulmaya çalışıyoruz. Peki devam edelim. X eşittir eksi 24 doğrusu AB'yi iki eşit parçaya bölmüştü. O zaman bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşit. Bu uzunluğa K dersem bu uzunluk da K olacaktır. AB kenarı 2K ve bu şekil bir kare idi. Haliyle BC de 2K olacaktır arkadaşlar. Çünkü karenin tüm kenarları birbirine eşit. Bu açı 90 derece. Bu açının da 90 derece olduğunu biliyorsam ben hemen alfa beta deyip açılara dalarım arkadaşlar. Çünkü burada çok fazla 90 elde ettim. Şu açıyı alfa diyelim. Şu açı beta olsun. Alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğundan şurası alfadır. Buraya da beta kalacaktır. Dikkat ettiyseniz şu sol taraftaki üçgen ile sağ taraftaki üçgen arkadaşlar birbirleriyle benzer. Sebep açılar aynı. Peki benzerlik oranını biliyor muyuz? Aslında biliyoruz. Bakın burada 90'ın karşısı K iken sağ taraftaki üçgende 90 derecenin karşısı 2K olmuş. Yani 2 katı. O zaman sağ taraftaki üçgen sol taraftaki üçgenin 2 kat büyütülmüş hali arkadaşlar. Haliyle beta burada 12 santimi gördüyse sol taraftaki üçgende bunun yarısı 6'yı görecektir. Ben bunun x eşittir eksi 24 doğrusu olduğunu biliyorum. O zaman buradaki toplam uzunluk 24 santim olacaktır. 6 buradaysa buraya 18 kaldı. Alfa burada 18'i gördüyse öteki üçgende bunun yarısı 9 santim görecektir. Çünkü unutmayın sol taraftaki küçük üçgen sağ taraftakinin yarısı boyutunda. Peki devam edelim. Gözüme şu nokta çarptı arkadaşlar. Bu noktanın orta nokta olduğunu fark ettim ve çok temel bir yorum. Orta nokta gördüğünüzde aklınıza direkt orta taban gelsin. A'dan hemen şöyle bir dikimizi inelim. Eğer böyle bir dik inersem arkadaşlar şuraya T diyelim. ATB üçgeninde KL uzunluğu arkadaşlar orta taban olacaktır. Çünkü bakın bunlar birbirine paralel ve bunlar K'ya K olarak ayrılmış. Şuraya K demeyelim de oradaki K ile karışmasın. M diyelim. LM uzunluğu orta taban olduğundan burası 9 ise burası 2 katı 18 olacaktır. LB 6 olduğundan TL'de 6 santim olacaktır. Bunu isterseniz böyle fark edin, isterseniz de şunu fark edebilirsiniz. 90 alfa ise bu açının beta olduğunu söyleyebilirim. Trabzon, Bolu, Ankara üçgeni ile Bolu, Ceyhan, Osmanlı üçgeni birbirleriyle eş üçgendir arkadaşlar. İsterseniz böyle de yorumlayabilirdiniz. Peki hocam sorulan şeye nasıl yaklaştık? Bakın sorulan şey şu pembe noktanın arkadaşlar ordinatı. Peki buraya nasıl yaklaşabiliriz? Şöyle, Ben dik gördüğümde şöyle bir kez daha dik inmek istedim. Buradaki niyetim şuydu. Şu 6 santimi buraya taşıdım. Ve bakın buranın tamamı 18 olduğundan dolayı şurası 9 ise buraya da 9 kaldı. Ve lütfen şimdi Adana, Manisa, Samsun üçgenine yoğunlaşın. Dikten dik inmiş. O zaman ben burada öklit yapabilirim. Bakın H 6, buradaki dik kenar 9. Şuraya x dersem h kare eşittir p çarpı k. 6'nın karesi eşittir 9 çarpı x. Adana, Manisa, Samsun üçgeninde öklit yazdım arkadaşlar. Şöyle not edelim. Burası öklit teoremiydi. Burası 36 olduğuna göre x'i buradan 4 olarak bulurum. Sildim. X 4'müş. O zaman dikkat ettiyseniz artık ordinatı da bulduk. Şu uzunluk 4 birim. 9 daha 13. Bir 9 daha eklersem arkadaşlar buradaki LS uzunluğu 22 yaptığından bu noktanın ordinatı eksi 22 olarak geldi. Bence gerçekten güzel bir soruydu. Hemen yıldızımı atıyorum. Böyle bir yorum ürettim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Kafanıza yatmayan bir yer varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.